Lauren Kate'in iki bin dokuz yılında yazmış olduğu Düşüş romanı iki bin on altı yılında ilk önce filme, iki bin yirmi dört yılında ise biliyorsunuz diziye uyarlandı. Ben on altı yaşında kitap okumaya bu kitaplar sayesinde başladım. Bu görmüş olduğunuz ilk kitabı. Gerçekten benim için yeri ayrı. O yüzden filminin de dizisinin de gerçekten çok güzel olmasını isterdim. Bu görmüş olduğunuz ikinci kitabı. Açıkçası on iki yıl önce okuduğum için kitap ne anlatıyor pek fazla hatırlamıyorum. Fakat okurkenki ilk duygularımı hatırlıyorum ve gerçekten de çok beğenmiştim o zamanlar. Tutku'da görmüş olduğunuz üçüncü roman, Vurgun'da dördüncü romanı oluyor. Ee, Vurgun'dan sonra göstermiş olduğum kitap, yazarın, e, çıkarmış olduğu bir ara kitap. Bunu Vurgun'dan önce okumanız gerekiyor. Aşka Düşüş. Affedilmeyen de benim yıllar sonra çıktığını fark ettiğim kitap, son kitabı ve ben hala okumadım bu kitabı. Yakın zamanda okuyacağım. Dizisini de izledikten sonra açıkçası okumayı düşünüyorum. Epsilon Yayınları tarafından çıkartılan bir seri. Eski bir kitap olduğu için şu anki baskı durumunu bilmiyorum. Size söylemek istediklerim bu kadardı. Beni takip etmeyi unutmayın.